Her zaman yetenekliydin sen.
Zeki olan da sen.
Ya tabii canım. Ne demezsin.
Dün gece ne oldu öyle? Yani daha önce hiç öyle bir şey yaşamamıştık.
Güneşi herkesten kendimden bile daha fazla düşünüp sevdiğimi anladım.
Sen sevgini böyle mi ifade ediyorsun?
Ben böyle acı çekiyorum. Seni de mahvettim değil mi?
Yani nereden çıktı şimdi?
Sen bana kim olduğumu hatırlatıyorsun. Belki de o yüzden kızıyorum ben sana.
Aramızda en çok sen zarar gördün.
Eh, gördüm.
Yani bir yerde insan geçmişle el sıkışıp vedalaşması lazım.
Yapamıyorum. Annem, babam.
Annem benim yüzümden öldü.
Hayır.
Böyle düşünmediğini biliyorum. Yani bunu şu anda konuşmak zorunda değiliz.
Seni suçladım. Doğru yaptım. Elinde ne varsa her şeyi almak istedim. Mutlu olmaman için elimden ne geliyorsa yaptım. Fark etmedim mi? <laughs>
<laughs> Sen niye kendine zulmediyorsun ki? Biz o zaman çocuktuk zaten.
Şu hale bak ya. Hala sen beni teselli etmeye çalışıyorsun.
Ben seni affedeli çok oluyor.
Affedemezsin. Acı hafızası silinmez.
Ama senden özür dileyecek değilim. Şunu bilmeni isterim. Burada küçük kardeşli olmak güzel. Biraz geç kalmış bir ifade olabilir bu ama. İdare et sen. Gitme.
Hiç eğlenceli değilsiniz ya.
Bakıyorum da keyfin yerine geldi.
Bomba gibiyim ben, rahat olun.
Sen böyle biraz çabuk düzelmedin mi?
Düzelmese miydim Nazlı ya? Ali hadi gidiyoruz.
Nereye?
Langırt'a seninle işimiz var.
İyi mi değil mi ben anlayamadım ya.
Bana eski Selin gibi geldi.
Öyle mi?
Öyle.
E, oyun oynamaya gelmedik değil mi?
Hayır. Sana yeni görevini söyleyeceğim.
Yine ne yapıyorum?
Bu seferki basit. Bana babanın cep telefonu getireceksin.
Neden?
Neden diye sorabiliyor muyduk birbirimize?
Anlaşıldı. Bu kadar kolay bir görev beklemiyordum da. Şaşırdım biraz.
Sen dediğimi yap yeter.
Olmuş bil.
Çocuk gibi olduk.
Vallahi öyle olduk ama çok heyecanlı.
Ne haber gençler?
Oturabilir miyiz?
Aa, neden oturmayalım ki?
Nasılsın Savaş?
İyiyim.
Ben dün gece ilgilendiğin için teşekkür etmek istedim.
Dün gece?
Hep birlikte sahadaydık.
Ben dün akşam maç yaparken sakatlandım. Savaş da yardım etti. Sana anlatmadı mı?
Yok, anlatmadım. Niye anlatsın ki zaten?
Nazlı.
Ben Selin'lere bakacaktım. Savaş!
Kankana anlatmadın mı yoksa?
Nazlı.
Ya bana yalan söyledin.
Yalan söylemek istemedim sana.
Ya ne demek söylemek istemedim Savaş? Sen o kızla hala görüşüyorsun.
Alakası yok.
Nasıl alakası yok ya? Dün gece beraber misiniz? Hatta sakatlanmış yanında olmuşsun falan. Savaş, bence sen boşuna kendini kandırma.
Dinle beni.
Neyini dinleyeceğim ya? Ben şimdi anladım. Ben hakikaten çok salakmışım ya. Sen bu yüzden ilişkimizi saklamak istedin değil mi?
Nazlı.
Bırak ya. Hakikaten bırak.